Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Motor almaya gidiyoruz. Şimdi bu E kasalarda E36, E46, E30 bunlarda motor seçenekleri çok fazla biliyorsunuz zaten. Hani S52'den tutun M20'ye kadar bir sürü motor seçeneğiniz var. Tabi arabamız E36 olduğu için dönemine uygun bir motor seçmek istedim ama biraz da teknolojik olsun istedim. O yüzden M52'de çıkan en teknolojik motor M52 olduğu için M52'yi değerlendirmeye karar verdim. M52'nin de hani biraz teknolojik, biraz tatlı olsun diye E46'da çıkan Technical Update motoru var. Ondan buldum bir tane. Güzel fiyata. Şimdi gideceğim, o motora bakacağım. Motor güzelse onu alacağım. Şu anda oraya gidiyoruz. M52 B28 seçmemdeki sebep 190 beygir. Beyni yaptığımızda buna emme manifoldu koyduğumuzda 210 beygir civarında bir güç alıyorsunuz. Zaten M makine, yani Amerika'daki M makineler 240 beygir. Hani 210 güzel bir beygir. Sonuçta bu arabayla biz yarışmayacağız. Bu araba bizim hafta sonu keyifli bineceğimiz bir araba olacak. O yüzden bu motoru ben uygun gördüm. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Bir de şey olayı çok güzel. Ankaralılar bilir. Map sesi dediğimiz bir olay var. O map sesini en iyi alabileceğiniz motorlardan biri M54 B28'dir. M54 B30 çok iyidir. Ama M52 B28 çığlık atar resmen. O yüzden M52 B28'in map sesi müthiştir. Yaptığımızda göreceksiniz zaten. Sokağa inleteceğiz map sesiyle. Ve egzozumuz kayıtlı olduğu için kimse bir şey diyemeyecek. Çünkü ses egzozdan değil, ses motordan geleceği için bu map sesi için en doğru motor M52 B28 olarak karar verdim. Şimdi gideceğiz, motora bakacağız. Temizse motorumuzu alacağız. Ondan sonra geleceğiz. Galiba 2-3 gün ben o motorla bu arabayla dolanmak zorunda kalacağım. Çünkü motoru indirmek için lift lazım ve o lift şu anda yolda, kargoda. O gelene kadar mecbur arabada kalacak. Önemli değil. 90 beygir önde var. 190 da arkada olur. Öyle dolanırız 280 beygir. Ha abi başka bir şey koy. 300 beygir, 400 beygir yap diyenler olacak. Biz Japoncuyuz kardeşim aslında ya. 280'i geçmiyoruz biliyor musun? Hani anlaşma var aramızda diye bir şakayla. Şimdilik kapatıyorum. Motor alınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, motorumuzu aldık. Motor iyi durumda. 135 binde bir motor. E46'dan çıkma. Düzgün bir motor.
Yani aldığım bilgilere göre araç sahibi aracıyla kaza yapıyor ve motor boşa çıkıyor. Arabanın motoru dönüyor. Denedik. Kompresyonu testini yaptık. Çok güzel. Her şey yerli yerinde. Arabamızı yükledik motoru. Tabii şu anda akşam vakti olduğu için şu an video alsam da net çıkmayacak. O yüzden gündüz vakti dükkana götürdüğümüzde motoru bir video alacağım size. Orada daha ayrıntılı göstereceğim. Motor gerçekten güzel bir motor. Yani yaşına göre güzel bir motor. Bakalım arabamızın üzerinde nasıl olacak. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Motorumuzu getirdik. Artık garajımızda. Şimdi motorumuza Cerascal'la indireceğiz. Cerascal'ın önce kurulumunu yapalım. Sonra motorumuzu indirelim. Sırf bu motoru indirmek için Ceraskal aldım. Çünkü çok fazla arkadaşım yok burada. Bana yardım edebilecek kimse yok. O yüzden aletlerden yardım almak en basit çözüm olur diye düşündüm. Çünkü bu motoru 4 kişi yüklemişlerdi bu arabaya. Benim maalesef <laughs> 4 tane arkadaşım yok. O yüzden bir Ceraskal almak mantıklı geldi. İleriki projelerimizde de kullanacağımız için almakta mantık var. Hemen Cerascal'ımızın kurulumuyla başlayalım. Ardından motorumuzu indirmeye çalışalım. İlk olarak Cerascal'ımızın base'i.
Evet arkadaşlar, motorumuzu garaja getirdik. Şöyle bir inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi blok tertemiz. Burada daha önce açılıp kapatılmış. Bunun içini biz de bir inceleyeceğiz. Bir sıkıntı yoktur inşallah. Biraz karbon birikmiş ama gayet iyi durumda. Valve'ler falan içini tabii görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gayet iyi durumda. Motor genel olarak iyi durumda. Bu motora ne yapacağız? Contalarını değiştireceğiz. Ve bu motoru geri takacağız. Bir de bu tarafta M52 Tego olduğu için bunun manifoldunu değiştireceğiz. M50 manifolda geçeceğiz bunda. Bunda yapacaklarımız genel olarak bu kadar. Şöyle motoru tekrardan bir göstereyim. Gördüğünüz gibi blok içi tertemiz. Zaten alüminyum bir blok olduğu için içinde paslanma, maslanma gibi şeyler olacağını sanmıyoruz, düşünmüyoruz. Olmaması lazım. Bu şekilde motorumuzu da getirdik.